Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun.
ليش بعدنا وكيف قدرنا ننساك الأحلام يا ليل.
Sevmek kimi zaman rezilce korkutur. İnsan akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak üstüre ağzından yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarıverir yaşamından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır oldusu. Fatih'te yoksun bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlensem. Sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum, sen yoksun.
حبك حب عيونك لما تحكي.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerimden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit var bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kilitletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem. Sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.
أيامنا سوا ويتقاطوا جمعنا الهوى، يا رب تدوم يا رب تدوم.
Aşk-ı Virane.
الحب اللي كان وأحلى بكتير من الماضي كمان. يا رب نعيد، يا رب نعيد، يا رب تدوم أيامنا سوا، ويبقى عطول جمعنا الهوى. يا رب تدوم، يا رب تدوم.